İzometrik şeklimizin üst, ön ve yan olarak görünüşlerini, perspektif görünüşlerini çıkardık arkadaşlar. Şimdi bu perspektif görünüşleri kullanarak bu şekli, bakın bu şekli üç boyutlu hale getireceğiz. Bunun için e, bizim e, çizmiş olduğumuz ana hatları bir kullanmak için e, ölçü ve noktalı çizgi ve eksen çizgilerini şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Burada e, yapmak istediğim e, objelerin e, derinliklerini kullanmak. Yani üst görünüşte yükseklik vereceğim kısımlar var. E, yan görünüşte yükseklik vereceğim kısımlar var. Bunun için e, objelerimize üç boyutlu görüntüyü bu vermiş olduğumuz şekillerden kullanalım. Hemen bunların aynısından Go Enter yapıyorum. O eski objelerimi korumak adına kenara şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Burada yapmam gereken e, bu şekilleri tek parça haline getirmek. Tek parça. Yani e, boundary, B O Enter ya da region arkadaşlar. Bakın pick point bir, iki, üç, dört. Şu şekilde bakın. Sağ tıkladım. Bu artık bir tek parça arkadaşlar. Bakın her bir parça tek parça. bir, iki, üç, dört. Çemberi de şu şekilde aldım. Bunun M enter yapıyorum. Çünkü boundary'de üzerine bir kademe daha atıyordu. Bir katman daha atıyordu. Bakın benim eski objelerim burada. Bakın eski objeler burada. Tek parça halde. Tek parça olarak ne yaptık? Şu parçaları boundary ile kenara aldık. Ama region yapsaydık. Bakın region, reg yapalım. Reg yapalım arkadaşlar. Şu an reg enter yaptım. Seçtim. Sağ tıkladım. Bakın tüm şekil tek parça olacaktı. Region'u bir daha reg enter yapalım. Şu şekilde seçilmeyen yerler varsa dikkat ederek tekrar seçelim arkadaşlar. Sağ tıkladığımda bakın bu bütün şekli bu şekilde ee, yani bazen region'un e, işimize yaramadığı durumlarda şu şekilde boundary kullanmakta fayda var. B O enter yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar boundary. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Sağ tıkladık. Bakın hazır. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Yalnız burada dediğim gibi boundary'yi kullanırken boundary aynı parçanın e, dan üstüne e, aynısından oluşturduğunu unutmayın. Kapalı bir alanda e, aynısından üstüne oluşturuyor. Bunun için bize ne lazımdı üç boyutta? Tek parça halinde olması gerekiyordu. üç boyuta çevireceğimiz zaman. Tekrar boundary yapıyorum arkadaşlar. Pick point yapıyorum. Seçiyorum. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Sağ tıkladım. Hazır. bir, iki, üç. Şu şekilde ee, bir, iki, üç, dört. M, M enter yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bunu da şuraya sıkıştırdım. Şimdi şunlarla bir işim kalmadı artık. Burada yapmak istediğim, e, birinci olarak, e, bu şeklimize bir yükseklik vermek. Yükseklik. Yani nereye vereceğiz o yüksekliği? Şu rampayı yükseltemeyiz. Bu rampa dursun. E, bunun için şu parçaya, bakın şu parçaya ve çembere extrude her birinden bir parça alacağım. Extrude'da kaç santim yapacağız arkadaşlar bunu? otuz santim. Bakın şu an burası yükseldi. Şu kısım, bakın şu parça, e, nereye kadar çıkacak? Extrude elli iki. Bakın şu şekilde. Bu parça kırk. Extrude. Bu parça da kırka kadar yükseldi. Yani şöyle bakın shift mouse, shift ve mouse'un tekerleğiyle arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın otuz, kırk, elli iki. Şimdi diğer düzeltmelerini yapacağım. Tekrar tab'tan bakalım. Ne kaldı? Şimdi sadece rampa kaldı arkadaşlar. Sadece rampamız kaldı. Bunun için şuradaki rampaya bakın, e, extrude, şuradan extrude yaptık arkadaşlar. Enter yaptık. Objemizi seçtik. Sağ tıkladık. Burada yapmamız gereken nedir? Rampanın et kalınlığını vermek. on sekiz. Bakın bu da hazır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şöyle mouse'un tekerleğiyle şimdi rampayı verdik ama şuradan View menüsünden Visual Styles'e geçip realistik görünüme geçelim arkadaşlar. Burada biz e, rampayı yaptık ama e, yaptığımız rampa m, tam istediğimiz şekilde değil. Yani e, buraya koyabileceğimiz şekilde değil. Bunun için ne yapacağız? üç D rotate ile, yani normal rotate iki boyuttaydı. Şimdi üç D rotate yapacağız arkadaşlar. Seçtik, sağ tıkladık, bakın. Önce şimdi buna bakıyorum, şöyle dönecek. Yani mavi eksene baktığımda şu şekilde dönüyor. Kırmızıya baktığımda e, bu tarafa doğru dönecek. Bir aşamada bir şu kısma doğru bir yatıralım arkadaşlar. Şu şekilde. Yani doksan derece. Bakın doksan derece döndürdük. doksan enter yaptık. Döndü. Bir de bunu aynı şekilde bu tarafa döndürmem lazım. üç D row enter yapıyorum. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum bakın. Şimdi şu şekilde mavi eksende bakın. Mavi eksende doksan derece daha döndürdüğümde hazır arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken objemi tutup M enter yapıp sol üst köşeden veya bildiğim bir köşeden şu şekilde bildiğim bir köşeye bırakmam lazım. Şu şekilde. Bakın objemiz hazır. elli iki, kırk, otuz rampa. Şimdi tek e, önemli olan yer ne kaldı?
E, buradaki çemberimizi nasıl çıkaracağız? Şimdi arkadaşlar bunun için e, yeni bir toolbar'a geçeceğiz. Herhangi bir butonda sağ tıklıyorum veya Tools menüsünden toolbar'lardan Modeling toolbar'ını çağırıyorum arkadaşlar. Modeling yani üç boyutlu düzenleme toolbar'ımız. Burada Extrude, bakın Extrude komutunu sürekli kullanıyorum biliyorsunuz. Butonu burada. E, Press ball, e, yüzeyleri yükseltme, sweep, e, bir yol üzerinde bir e, alanı takip ettirme, e, revolve, daha önce mesela bardağı döndürmüştük. Loft, e, birbirinden farklı şekilleri e, belirli oranlarda, bakın şurada görselde de görüyorsunuz. bir, iki, üç nolu şekilleri, e, çizgileri katı model olarak sağ taraftaki gibi göreceğiz. Burada e, asıl gelmek istediğim birleştirme, union, subtract ve birbiriyle kesişen parçaların çıkarılması. Yani union'un e, bakın arkadaşlar bir ve ikiyi seçtiniz. E, sağ taraftaki kırmızı parça oldu. Tekrar bakın bir ve ikiyi seçtiniz. birden ikiyi çıkardınız. Sağdaki kırmızı parça oluştu. bir ile ikinin kesişimini almış oldunuz. Yani ben burada ne yapacağım? Şu parçadan bakın büyük, şuradaki büyük parçadan şu çemberi çıkarmam lazım arkadaşlar. Bunun için genelde kolay bir yöntem olan Visual Styles'tan iki boyutluya geçiyorum ki içerideki çemberi rahat yakalayayım. Buradan Subtract'a tıkladım arkadaşlar. Bakın birinci tıkı verdim. Burada büyük objeyi seçmem lazım. Yani çıkarılacak hangi parçadan hangi parça çıkarılacak? Büyük parçadan çember çıkarılacak. Büyük parçayı seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi geldim çemberi seçtim. Sağ tıkladım. Bakıyorum View menüsüne geldim. Visual Styles'a geldim. Realistic'e geldim. Bakın arkadaşlar Shift ve mouse tekerleğiyle objenin birbiri içerisinden çıktığını görüyoruz. Bu da bu şekilde bu şekilde alta kadar devam ettiğini gördük arkadaşlar. Peki son olarak ne yapmamız lazım? Normalde bu parça tek bir parça. Biz bunları parça parça yaptık. Yapmamız gereken Subtract butonunun yan tarafında Union yani birleştir. bir, iki, üç, dört sağ tık yaptığımda artık bu parçalar bakın tek parça oldu. Şimdi bundan sonra artık bu parçayla ilgili birer yani bütün hareket ettirebilirsiniz. Yani bireysel hareket ettiremezsiniz. Yani parça artık tek parça haline geldi. Yani M Enter yaptığınızda bir yere taşımak istediğinizde artık bu şekilde tek parça hareket edecek. Bakın arkadaşlar şeklimizi hatırlayacak olursak izometrik hali, iki boyutlu hali, şu şekilde izometrik hali, üst ön yan görünüşler, perspektif görünüşlerimiz arkadaşlar şu şekilde perspektiflerimiz Perspektifleri bakın ne yaptık? Ee, boundary kullanarak bölge yaptık ve e, kullandığımız e, şekilleri arkadaşlar, yaptığımız bölge, e, yaptığımız e, perspektif görünüşleri, üst görünüş, ön görünüş, yan görünüşleri kullanarak şeklimize extrude verdik. Bu extrude'ler sayesinde e, şeklimizi yükseltmiş olduk arkadaşlar. Tabii otuz kotu, kırk kotu ve elli iki kotu olduğunu bildiğimiz için buna göre hangi parça bize lazımsa o parçayı kullanarak şeklimizi yükseltmiş olduk arkadaşlar. Peki bir sonraki videoda yeni bir izometrik şekil, yeni bir perspektif görünüş, yeni bir üç boyutlu şekilde e, çizimleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.